Herkese merhaba. Bugün otomotiv dünyasında bir zamanlar büyük umutlarla piyasaya sürülmüş ancak kaderin cilvesiyle unutulmaya yüz tutmuş efsane arabaları inceleyeceğiz. Kimisi yanlış pazarlama stratejileri kurbanı oldu, kimisi tasarım hataları yüzünden dalga konusu haline geldi. Ama bazıları var ki zamanında değeri bilinmese de yıllar sonra kült haline geldi. O halde Unutulmuş Arabalar serimizin ilk bölümüne hoş geldiniz. 1. DeLorean DMC-12, zamanda yolculuk eden ama tutunamayan araba. Öncelikle Geleceğe Dönüş filminden hatırlayacağınız DeLorean DMC-12'den başlayalım. Paslanmaz çelik gövdesi, martı kanadı kapıları ve fütüristik tasarımıyla sıra dışı bir otomobildi. Ancak gelin görün ki DeLorean, yüksek fiyatı, düşük performansı ve şirketin mali skandalları yüzünden batışa geçti. Peki, yıllar sonra bu araba neden koleksiyonluk hale geldi? Hollywood etkisi mi, yoksa gerçekten iyi bir araba mıydı? Yorumlara fikrinizi yazın. Pontiac Aztek, çirkin ama kullanışlı. Şimdi sırada dünyanın en çirkin arabalarından biri olarak anılan Pontiac Aztek var. 2000'lerin başında SUV dünyasına farklı bir soluk getirmek istedi ama yanlış bir şekilde. Süper kullanışlı iç mekanı ve kamp modu gibi ilginç özellikleri vardı ama insanlar sadece tuhaf tasarımına odaklandı. Sonuç pazarlama faciası. Ancak yıllar sonra Breaking Bad dizisiyle yeniden popüler oldu. Walter White sağ olsun. Sizce Pontiac Aztek hak ettiği değeri gördü mü? 3. Tucker 48, büyük fikirler, büyük savaşlar. Bir araba düşünün, 1948 yılında emniyet kemerine, disk frenlere ve 3 farlı tasarıma sahip olsun. Yani çağının çok ilerisinde. İşte Tucker 48 tam olarak böyleydi. Ancak otomobil devleri bu yenilikçi tasarımdan pek hoşlanmadı. Rekabet baskısı, siyasi oyunlar ve şirket içi kavgalar yüzünden Tucker 48 tarihe gömüldü. Bugün en nadir ve en değerli koleksiyon arabalarından biri olarak biliniyor. İşte böyle. Zamanında başarısız gibi görünen ama hikayeleriyle otomobil tarihine damga vuran Unutulmuş Arabalar serisinin ilk bölümünü izlediniz. Peki sizce en çok hangi araba haksızlığa uğradı? Yorumlarda buluşalım. Unutmayın, kanala abone olup bildirimleri açarak bu tarz içeriklerin devamını destekleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.